Eğlenceli Tarihin sevgili izleyicileri, yine bir çarşamba saat on dokuz, yine yeni bir programda beraberiz. Ee, biliyorsunuz programımız her hafta normalde pazar günleriydi. Hafta içi çarşambaya aldık ve bundan sonra da Allah izin verirse çarşamba günleri devam edeceğiz. Ee, bugün seçtiğimiz konu gerçekten çok merak edilen bir konu. Hakkında çok soru işareti olan bir konu. Yeniçeriler. Evet, Osmanlı Devleti'nin savaş makinası, profesyonel askerleri, işleri sadece ve sadece savaşmak olan Yeniçeriler e, konusunda duracağız bugün. Yeniçerileri size dilimiz döndüğünce anlatacağız. Çünkü Yeniçerilerle ilgili e, çok fazla e, merak edilen soru var. Yine e, soru cevap kısmından e, dilerseniz e, merak ettiğiniz sorular varsa onları da sorarsanız programımızın akışı içerisinde onlara da Allah izin verirse cevap vermeye çalışacağız. Şimdi öncelikle Osmanlı Devleti'nin e, kısa sürede başarıya ulaşmasında, üç kıtaya yayılmasında, sistemli programlı bir başarı yürütmesinde Yeniçerilerin çok büyük bir emeği var. Yani Osmanlı Devleti'nin e, Yeniçerileri, askerleri, profesyonel askerleri gerçekten bu noktada çok başarılı, e, profesyonel ordusuyla bunu başardı diyebiliriz. Yani Osmanlı'nın başarısının arkasında Yeniçerilerin çok büyük bir emeği var. Ama nasıl ki Yeniçeriler Osmanlı Devleti'ni kısa sürede başarıya ulaştırdıysa, son dönemlerde isyanlarıyla da maalesef Osmanlı duraklamasında ve gerilemesinde çok önemli bir e, pay sahibi oldular. Tabii buradaki pay e, olumsuz anlamda söylüyorum. Öncelikle şimdi Yeniçeri Ocağı nasıl çıktı? E, Yeniçeri sistemi nasıl işliyordu? Yeniçeri Ocağı'na askerler nasıl alınıyordu? Yeniçerilere nasıl bir maaş ödeniyordu? Yeniçerilerin savaşma stilleri ve eğitimleri nasıldı? Onlar hakkında e, sizle bazı bilgileri şu an paylaşalım Allah izin verirse. Şimdi normalde genel olarak baktığımızda e, Yeniçerilerin, e, yani Osmanlı Devleti ilk kurulduğunda düzenli bir ordusu yoktu. E, eli silah tutan herkes askerdi. E, bir savaş olduğu zaman ya da yakın çevredeki Bizans tekfurları ile mücadele edeceği zaman e, herkes işini, mesela tarlasını, bağını, bahçesini, hayvanını bırakıyordu, geliyordu, savaşıyordu. Arkasından tekrar e, gündelik işe dönüyordu. Ama sınırların genişlemesi sürekli bir ordunun varlığını e, imkanlı kıldı ve bunun sonucunda Orhan Gazi döneminde Yaya ve Müsellem ismiyle ilk ordular kuruldu arkadaşlar. Daha sonra tabii bu da yetmedi çünkü sınırlar sürekli genişliyor. Bunun üzerine birinci Murat döneminde devşirme sistemiyle önce Pençik Kanunu diye bir kanun çıkarıldı. Arkasından devşirme sistemiyle e, bu sistem devam etti. Şimdi devşirme kanunun normal e, şartlar içerisinde baktığımızda e, devşirme kanunu kapsamında özellikle e, Yunanistan, tabii o zamanki Osmanlı Devleti sınırları içerisinde bulunan Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan gibi yerlerden, e, Hristiyan nüfusun yaşadığı yerlerden devşirme sistemiyle çocuk alınmaya başladı. Şimdi devşirme sistemi nedir? Devşirme sistemi e, nasıl uygulanıyordu? Çünkü Osmanlı Devleti'ni e, eleştirenlerden bazıları da bana da sık sık sorulan sorulardan bir tanesi e, E, hani devşirme sistemiyle ilgili çok sert eleştiriler geliyor Osmanlı Devleti'ne. Aslında devşirme sistemini tam anlayamamaktan ya da devşirme kanunu tam bilmemekten kaynaklanan bir durum var. Şimdi normalde devşirme kanunu incelediğinizde size dilimiz döndüğünce anlatalım. Öncelikle e, dedik Balkanlar tercih ediliyor. Daha sonra Yavuz Sultan Selim döneminde Anadolu'da Hristiyanlardan da devşirme çocuklar alınmaya başladı. Normalde e, devşirme memurları, devşirmekle sorumlu olan kişiler Hristiyanların yaşadığı çevreye gidiyorlar, bölgeye gidiyorlar ve köy çocukları, evet altını çizerek söylüyorum, köy çocukları tercih ediliyor. Neden köy çocukları derseniz şehir çocukları tercih edilmiyor çünkü şehir çocukları e, gözü açık olduğu için ya da köy çocuğu bir defa daha şehre inmiş olsa bile o bile tercih edilmiyor. Çünkü gözü açık bir çocuk istemiyoruz biz. İkincisi e, sekiz on sekiz yaş arasında olması bizim için önemli. sekiz on sekiz yaş arasında olması bizim için önemli. Yine e, her kırk evden bir çocuk. Her kırk evden bir çocuk kuralımız var. Tek çocuksa almıyoruz. Yani ailenin tek erkek çocuğuysa almıyoruz. Bir zanaat mensubuysa almıyoruz. Ailesini geçindiriyor olabilir. Berberse, demirciyse, bakırcıysa, fırıncıysa almıyoruz. E, fiziki bir engeli varsa almıyoruz. Boyu kısaysa, boyu uzunsa, e, kanunda direkt şöyle yazıyor. Kel ve fodul varsa almıyoruz. E, yine ailenin tek çocuğuysa almıyoruz. Ve devşirme memurları geldiğinde zaten önceden haber alınıyor. Köydeki sekiz on sekiz yaş arasındaki erkekler belli bir sisteme göre e, varsa köyün rahibi ya da köyün papazı vasıtasıyla, marifetiyle oraya toplanıyorlar ve devşirme memurları oradaki çocukları seçiyorlar. Daha sonra bu seçilen çocuklar kaydediliyor. Bir deftere kaydediliyor. Bak şurada hemen altını çizelim. Normalde bakın Orta Çağ'dan bahsediyoruz. Ee, geçim çok olduğu bir dönemden, yani geçimin çok zor olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Yani evden bir boğazın eksilmesi bile aslında e, şeylerin avantajına, yani oradaki annenin babanın avantajına. Bazen e, yoğun ısrar eden, benim çocuğumu da alın diyen aileler var. Biz bunu biliyoruz kayıtlarda. Yani zorla alınma gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Bunun da altını çizelim. Sonuçta e, bu verilen çocuğun bahtı açık oluyor ve verilen çocuğun aileyle olan bağlantısını devam ettiğini biliyoruz. Son dönem e, Osmanlı e, Kaptanı Deryalarından Yusuf Sinan Paşa'nın kız kardeşiyle ve çocuğu, e, kız kardeşi ve annesiyle görüştüğünü biliyoruz. E, Pargalı İbrahim Paşa'nın e, yanında kaldığı kadına e, ek, ayakkabısını altında doldurup gönderdiğini biliyoruz. E, yine son dönemin e, yani yükselmenin hemen arkasından arka arkaya üç padişah döneminde sadrazamlık yapmış. Hatta padişahlardan biri öne geçip de bir dönem ismini vermiş Sokullu Mehmet Paşa'nın da Sokol köyünden devşirme olup ailesiyle iletişim kurduğunu biliyoruz.
Yani sonuçta devşirme olan bir çocuğun da ailesiyle olan iletişimin devam ettiğini biliyoruz. Tabii yüksek yerlere gelirse. Ee, ilginç bir bilgi paylaşacağım şimdi sizle. Ee, devşirme sistemiyle alınan çocuk normalde e, devşirme memurları tarafından başlarına birer külah giydiriliyor ve yola çıkıyorlar merkeze doğru. Edirne başkentken Edirne, İstanbul başkent olduktan sonra İstanbul'a geliyorlar. Ve e, gelen çocuk grubuna sürü, onları getiren devşirme görevlisini ise sürücü diyoruz. Evet, bugünkü kullandığımız sürücü kelimesi buradan geliyor arkadaşlar. Yani sürücü kelimesi, bugün arabayı kullanan kişilere e, sürücü diyoruz. Aslında bunun gelme noktası da burası. Yine genel anlamda baktığımızda e, getirdik çocuğu. Öncelikle çocuk e, gelen çocuğu e, detaylı bir sağlık kontrolünden geçiriyoruz. Tabiri yerindeyse check-up yapıyoruz çocuğu. Herhangi bir sağlık problemi olmadığını belirledikten sonra çocuk kendine bir Türk İslam ismi seçiyor. Genellikle başına abd köküsü köküyle, yani Arapça kul anlamına gelen e, bir isim kendisine tercih ediyor. Bu Abdülmennan olabilir, Abdüsselam olabilir, Abdurrahim olabilir. Bu tür isimleri tercih ettiğini biliyoruz. Veya Mevlüt olabilir, Ahmet olabilir, Mehmet olabilir, bir isim tercih ediyor. Daha sonra bu çocuğu yaklaşık iki üç yıl süre içerisinde hem Türk İslam geleneklerini öğrensin hem de pişsin diye bir Türk ailesinin yanına veriyoruz. Ve verdiğimiz aile bu çocuğu, bu gelen devşirme çocuğa önce Türk İslam geleneklerini, İslam hukukunu, e, belli kriterleri, belli e, yeterlilikleri öğretiyor. Tabii biz bu noktada bu aileye de tabii e, çamaşır makinesi, buzdolabı değil tabii ki, farklı e, güzellikler sağlıyoruz. Yani vergi, vergi indirimi sağlıyoruz ya da farklı bir şey vererek o ailenin, yani devşirme çocuğu yetiştiren aileye de bir avantaj sağlayacak bir durum oluşturmuş oluyoruz. Ayrıca e, gelen çocuk daha sonra çocukla şey tamamen ara ara gidip kontrol ediyoruz bu Türk ailenin yanında yetişen çocuğu. Tam olarak yetiştiğine inandığımızda alıyoruz. Tabii direkt Yeniçeri yapmıyoruz. Acemi ocağına alıyoruz. Bugün de biliyorsunuz ilk giden, askere giden gençlerimizi önce acemi ocağına alırız. Acemi ocağında gerekli yetiştirdikten sonra normal birliğine göndeririz. Burada da acemi ocağına aldığımız çocuğa ihtiyaç olduğu şekilde, yani acemi ocağına gelen kişiye çok ilginç bir isim veriliyor yine. Torba oğlanı deniyor. Torba oğlan ismi veriliyor. Ee, torba oğlanı aslında bir joker. Yani nerede ihtiyacımız var? Örneğin Topkapı Sarayı'na ya da Edirne Sarayı'na e, odun mu taşınacak? Hemen acemi oğlanlarından gönderiyoruz. İşte bir yerde bir e, vazifeye bir şey mi lazım? Acemi oca- ocağından alıyoruz. Acemi ocağında belli şekilde vazife yapan çocuğu sonra Yeniçeri ocağına alıyoruz. Şimdi Yeniçeri ocağı, şunu söyleyelim, kapı kulu askerleri. Bu gruba kapı kulu askerleri diyoruz. İkiye ayrılıyorlar. E, yaya olarak savaşan gruba kapı kulu piyadeleri, süvari olan gruba ise Kapıkulu süvarileri diyoruz. İkisi arasında maaş farkı var. Onu öncelikle söyleyelim. Maaşları aynı değil. Kapıkulu süvarilerin maaşları daha fazla. Çünkü Kapıkulu süvarileri çok kritik bir öneme sahip. Çünkü Kapıkulu süvarilerinin padişahı koruma görevi var. Bakın filmlerde görürsünüz. Daha önce birkaç tarih dizisinde de gördük. Padişahın yanından hiç ayrılmayan, böyle kafalarında böyle püsküller olan İzbandut gibi askerler var. Onların adı solaktır, zülüflüdür. Şimdi normalde e, padişahın e, yakın korumalarına, padişahı korumakla e, görevli olan gruba biz Kapıkulu süvarileri diyoruz. Bire, birebir yakın koruma sağlayan askerin ismi solaktır. Solak denilmesinde çok ilginç bir nedeni var. Padişah ok atarken padişaha arkalarını dönmemek için sol elle ok attıkları için böyle sol elle attıkları için e, solak denilmiş. Çünkü çok kritik görev yapıyorlar. Sonuçta padişahı koruyorsunuz, ülkenin liderini koruyorsunuz. Sefere gidiyorsunuz. Sefere giderken padişah bazen e, geçitlerden, ormanlardan, dağlardan, vadilerden geçmek zorunda. Hem bir suikast olabilir, köylerden geçiyorsunuz. Veya padişah cuma selamlığına çıkıyor, pazara e, çıkıyor, halkın arasına karışıyor. Sürekli aktif bir durumda ve sürekli eller tetikte, eller tetikte değilsem her an kılıçlarında, eller her an oklarında padişaha çok yakın koruma sağlamalı. Yani solaklar ya da Kapıkulu süvariler bir anlamda e, Osmanlı Devleti'nin e, bordo berelileri desek hiç de yanlış olmaz. Yani her yönüyle yetiştiriliyor. Ve e, nerede kalıyorlar Yeniçeriler? Yeniçeriler İstanbul'da kalıyorlar. Kışlaları var. Çok büyük kışlalar. Akşamları kapısı kapanıyor. İçeride tam bir yaşam alanı. Mescitler var, yemekhaneler var, kalma odalar var. Ve e, büyük çini sobalarla ısıtılıyor, kandillerle aydınlatılıyor. E, oturmak için belli sundurmalar var. E, tek işleri savaşmak arkadaşlar. O yüzden e, Yavuz Sultan Selim dönemine kadar e, yani normalde hep evlenmeleri yasak, ticaretle uğraşmaları da yasak. E, Yavuz Sultan Selim'e kadar emekli olduktan sonra da evlenmeleri yasaktı. Yavuz Sultan Selim'e çıktılar, dediler ki biz e, normalde e, evlenmek istiyoruz diye bir talepte bulununca emekli olanların evlenmelerine izin verildi. Normalde bir Yeniçerinin evlenmemesi e, mantıklıdır, doğrudur. Çünkü arkasında sevdikleri ve çocuğu olan bir Yeniçerinin savaşta kendini ne kadar az savaşı verip ne kadar konsantre olup olabileceği tartışılır zaten. O yüzden buna özellikle dikkat etmemiz lazım. Yani evlenmelerine izin verilmemesi bu kapsam içerisinde değerlendiriyoruz. Bir de hani filmlerde falan <laughs> görmüşsünüzdür. Çok ilginç başlıklar takarlar. İtfaiye hortumuna benzer başlıklar takarlar. Aslında onun takılmasının bir nedeni vardır. Kafaya takılan başlık börktür ya da Yeniçeri keçesi diye geçer. Arkaya doğru iner o e, parça. Normalde e, savaşta kılıç darbesi, arkadan gelecek bir kılıç darbesinin boynu uçurmasını engellemesi, yani uzun olmasının nedeni odur. Yani arkadan gelecek bir darbenin engellenmesi noktasında. Yeniçerilerin komutanlarını ayırt etmek için de yine börklerine bakıyoruz. E, şeyler eğer komutansa, ki biz onlara çorbacı diyoruz, çok ilginç.
Yeniçeri komutanlarına çorbacı deniyoruz. Yeni, e, en üst komutanları bugünkü general rütbesi ya da Genelkurmay Başkanı rütbesine denk olan Yeniçeri Ağası. Yeniçeri Ağası olarak biliniyor. Ve e, şeylerin e, normalde Yeniçerilerin tabii e, her bir bölüğüne orta diyoruz. onuncu orta, on birinci orta ve her ortanın da bir remizi var, yani işareti var. Bazı ortaların mesela remizi, simgesi fil, bazılarınki deve, bazılarınki merdiven, bazılarınki aslan, bazılarınki kale, bazılarınki top. Yani e, hakikaten çok farklı remizler kullanılıyor. Ve e, belli yılın belli dönemlerinde zaten onlar için belli tahsisat ayrılıp kıyafet ve e, şey veriyor, veriliyor. E, çarık veriliyor ayaklarına giymeleri için. E, maaşlarına geldiğimiz zaman Yeniçeriler üç ayda bir maaş alıyorlar. Maaşların ismi Ulufe. E, her e, üç ayda bir salı gününe denk geliyor maaş günü ve salı günü maaş töreni yapılacağı zaman Topkapı Sarayı'nda özel bir tören düzenleniyor. Fodla dediğimiz e, ekmek yapılıyor. Zerde dediğimiz e, tatlılar, yemekler yapılıyor. Ve burada aslında bir e, bağlılık simgesi e, olarak e, akide şekeri kullanılıyor. Onu da söyleyelim. Bir ara bir yarışmada da çıkmıştı. Akide şekeri kullanılıyor. E, akide şekeri e, verilirse, akide şekerinin verilmesi işte padişaha olan bağlılıklarını gösteriyor. Şunu da unutalım, e, unutmayalım. Her e, başa geçen padişah e, kendisine yakın olan bir ismi Yeniçeri ağası olarak atamıştır. Sonuçta Yeniçerilerle e, aramızı iyi tutmak zorundayız. Yeniçeriler çünkü e, şeyin savaşta belirleyici güç olması açısından da önemli. Yani ordunun gücünü yanımızda istiyorsak, ordunun sadakatini yanımızda istiyorsak kendi güvendiğimiz, hatta sağ kolumuz diyebileceğimiz bir kişiyi de orada mutlaka yanımıza atamamız ya da yanımıza, yanımıza koymamız ya da yanımıza belirlememiz gerekiyor. Yeniçeri aslında bugün kullandığımız bir deyim de oradan geliyor arkadaşlar. Yeniçerilerden geliyor. Esamisi bile okunmuyor diye bir ifade var. Esamisi bile okunmuyor ifadesi e, normalde Yeniçerilerin maaş cüzdanları var. O maaş cüzdanları o kadar kötü bir, kötü aslında çok karmaşık bir yazılı yazıldığı için okunmazdı. E, zordu yani okunması. O yüzden esamisi, esami bugün Türkçe'de geçmiş yani çok zor, e, hatta ortadan kaybolmuş pek bilinmeyen şeylere esamisi bile okunmuyor diyoruz. O da normalde geliyor. E, Yeniçerilerden geliyor. Yeniçerilerin diğer bir gelir kaynağı ise culus bahşişi. Her padişah değiştiğinde Yeniçerilere e, bir culus bahşişi keseler içerisinde takdim ediliyor. Son dönemde baktığınızda duraklama döneminde ne kadar çok padişah değişikliği o kadar culus bahşişi olduğu için de bu e, padişah değişikliklerinde maalesef körüklemiştir.
Bir Yeniçeri e, kırk kırk beş yaşına geldiğinde emekli oluyor. Bir Yeniçerinin emekli olmasına oturak deniyor. Oturak, yani oturakladı. Yani e, o Yeniçeri artık emekli olma hakkını kazandı anlamına geliyor. Yavuz Sultan Selim'e kadar dediğim gibi emekli olan oturağına gelmiş e, Yeniçerilerin de evlenmesi yasaktı. E, Yavuz'dan itibaren, Yavuz Sultan Selim'den itibaren emekli olan Yeniçerilerin de e, evlenmelerine izin verildi. E, Yeniçerilerin e, normal kışlalarında e, kara sandık diye bir sistemleri var. Buradan aldıkları başları, maaşları bir ortak sandıkta birleştiriyorlar. Özellikle yeni giren e, Yeniçerilerin yemek masrafları falan buradan karşılanıyor. Ya da e, farklı ihtiyacı olan Yeniçerilerin maaşları ortak bir sandıktan, ortak bir havuzdan e, karşılanıyor. Onu da özellikle belirtelim. Yani aralarında bir sosyal dayanışmanın, hatta vakıf benzeri e, bir sistemin olduğu, e, paranın ortak bir paylaşım sistemiyle kullanıldığını, e, ihtiyacı olan Yeniçerilere de yardımcı e, olunduğunu bilelim. E, Yeniçeriler, e, yani filmlerden ve dizilerden de bilirsiniz, Gülbank dediğimiz bir Yeniçeri duası var. Genellikle savaşa girmeden hu diye başlayarak Yeniçerilerin bu e, duayı yaptıklarını görüyoruz. E, Yeniçerilerin de aslında hani e, bir e, yabancı uzman e, Yeniçerilerin cesaretinden bahsederken e, kılıçlarının ucunda cenneti gördükleri için cesurdurlar der. Hakikaten e, şehit ol, ol, olunca cennete gideceğini bildiği için bir adım bile geri atmadan düşmanın üzerine kendini vurgulamıştır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Avusturya Macaristan elçisi olarak gelen e, bir sürede kalan, hatta Türk Mektupları diye de bir eser yazan Busbek e, yine eserinde e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde geldi Amasya'da orduyla karşılaşıyor ve kitabında Yeniçeriler için kullandığı ifade de e, gerçekten çok ilginç. E, bu Yeniçeri ifadesi ile baktığımızda Yeniçeri ifadesinin e, şey Yeniçerilerin e, gözlemleme şansına sahip olduğunu ifade ediyor anılarında, e, günlüklerinde, mektup, arkadaşına yazdığı mektupta. E, hatta Yeniçerilerin e, heykel gibi olduğunu, koskoca bir ordudan çıt sesi dahi çıkmadığını söylüyor. Bu da bize Yeniçerilerin ne kadar üst bir disipline sahip olduğunu gösterir. Yeniçeri kültürü aslında bugün dünyayı da etkilemiştir. Onu da özellikle burada belirtelim. Bugün Macarların çok ünlü bir çorbası var değerli izleyiciler. Yeni gulaş diye bir çorbası var. Genellikle et ve patatesin karışımıyla elde edilen bir çorba türü. Aslında bu e, Macarlar bu çorbayı Yeniçerilerden almışlardır. Yeniçerilere de sefer sırasında ve savaşa giderken e, konaklandığı zaman kul aşı dediğimiz bir yemek pişiriliyordu. Bu zamanla e, kulaş diye çevirip Macarlar bunu almışlar. Yine e, bizim farklı şekillerde yemek türlerinde ya da farklı şekillerde yansımalarda da Yeniçerilerin yansımalarının dünyaya da e, aktarıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Yine e, çok merak edilen ve bana sorulan sorulardan bir tanesi şu: Osmanlı tokadı diye bir şey var, gerçekten var. Var. Osmanlı tokadı diye bir şey gerçekten de var. E, özellikle savaş sırasında kılıcı yere düşen, kılıcı o hengamede e, kaybolan bir Yeniçeri tokatı devreye giriyor. Osmanlı tokadının en önemli özelliği e, iki yönlü olması. Yani şöyle düşmana e, gelip bir de hem geliş hem gidiş çift yönlü bilet. Yani hem gelirken vuruyor hem giderken vurarak e, düşmanı sersemletiyor. Hatta yerinde vurulan bir e, tam yerine denk getirilen bir e, Osmanlı tokadının son derece öldürücü olduğunu da biliyoruz. Sefere giderken e, tabii bir ordunun sefere gitmesi oldukça meşakkatli. Şimdi bir nakliye uçağına binip bir ordu istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. E, ama o dönemde iki üç ay sürüyor ve Yeniçeriler e, padişahla beraber sefere giderken tabii her sefere çıktığında sefer bahşişi dediğimiz bir bahşiş türleri de var. Ondan da özellikle bahsedelim. Ulufe dediğimiz maaşları var dedik. Her padişah değiştiğinde culus dediğimiz e, bir bahşişleri var. Bir de sefere gidişlerde sefer bazen de hiç belli olmuyor. E, padişahlardan sürpriz hediyeler de alabiliyorlar. Mesela bir defasında Kanuni Sultan Süleyman bir Yeniçeri ortasının önden geçerken e, bir e, kupaya, bardağa bir e, şerbet doldurup padişaha ikram ettiler. Padişah ise o kupayı altın doldurup kendine ikram eden Yeniçerilere uzattı. Yani bu tür e, bahşişler de alabiliyorlar bu konuda noktada. Berbere gidince bahşiş verip vermediklerine dair bir tarihi kayda rastlamadık. Şimdi yine e, en önemli kısım da aslında merak edilir. Yani sefere giderken hem temizlik çok önemli. E, bugünkü kullandığımız bir kelime de buradan gelecek. Aslında bu bilgiyi öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Sonuçta Yeniçerilerin e, bir sefere giderken ordunun konaklama ve mola verdiği yerde e, çadırlarını kurduklarını biliyoruz. Ve orada tuvalet ihtiyacı ve temizlik ihtiyacı için kurulan yerler var. İsmine şimdi çok dikkat edin. Çeşme. Evet. Çeşme ismi veriliyor. Evet. Tuvalet ihtiyacı için kurulan yerlere de çeşme ihtiyacı verilir. E, normalde her şeyde e, Yeniçeriler birinci Kosova Savaşı'ndan itibaren tüfek de kullanıyorlar. Buraya dikkat edelim. Ama tek kullanımlık barutluğu da var. Tek yani koyup tekrar ikinci mermiyi sıkabilirsiniz. Yani her bir atıştan sonra tekrar barut ve mermi koymanız gerekiyor. Daha yani tam olarak otomatik değil. Ee, yine Yeniçeri mermilerine Yeniçeri fındığı deniyor. Ateş açmaya ise fındık serpmek deniyor. Evet, Yeniçeri fındığı ve fındık serpmek deniyor. Çok ilginç.
Ve her e, yani filmlerdeki gördüğünüz sahne gibi ordunun en önüne dokuz sıra e, Yeniçerileri diziyoruz biz. Birinci sıra ateş ediyor, çöküyor. İkinci sıra ateş ediyor, çöküyor. Üçüncü sıra ateş ediyor, çöküyor ve dokuzuncu sıraya kadar sırasıyla ateş ediyorlar. Tekrar ediyoruz. Yani tüm Yeniçerilere dağıtmıyoruz. Normalde bir ordunun içerisinde e, toplam tüfekli Yeniçeri sayısı e, iki bin civarında. Diyeceksiniz ki bu sayı neden az? Sonuçta siz ikinci mermiyi koyup barutunuzu koyana kadar zaten düşman yanınıza kadar geliyor ve kılıçla savaş başlıyor. Birebir savaş başlıyor. Göğüs göğüse çarpışma başlıyor. O yüzden düşmanı ilk sersemletme anlamında, ilk darbeyi vurup da korkutma, ürkütme anlamında tüfeklerin tercih edildiğini biliyoruz. Ve bunu yaparken de dokuz sıra halinde Yeniçerilerin dizildiğini ve tüfekleri kullandığını biliyoruz. Sonra da zaten kılıcı ve diğer e, gürz gibi, kargı gibi, mızrak gibi diğer savaş araç gereçlerinin geçtiklerini biliyoruz. E, tabii e, Yeniçerilerin bir görevi de yani barış zamanı İstanbullular ya da Edirne'deler, başkentliler. Başkent koruma görevleri var. Savaşta savaş zaten. Bir de e, Yeniçerilerin ilginç bir görevi daha var. Yangın söndürme. Yani İstanbul'u biliyorsunuz sık sık ahşap olduğu için evler yangın çıkıyordu ve bu yangınların söndürülmesinde de Yeniçerilere çok büyük görev düşüyordu arkadaşlar. E, tabii son dönemde, duraklama döneminde maalesef Yeniçeri Ocağı bozuldu. E, Yeniçeri Ocağı'na askerlikle ilgisi olmayan kişiler alınmaya başlandı. E, rüşvet, iltimas devreye girdi. E, Yeniçerilerin e, savaşları, e, savaş noktaları, yani savaş kabiliyetleri gitgide kayboldu. E, hiç yani Yeniçeri Ocağı'na uğramadan maaş alan bir grup, yani Yeniçerileri savaştan kaçmaya, İstanbul'da isyanlar çıkarmaya başladılar. Tüm bu, bunların olumsuz bir sonucu olarak da e, ikinci Mahmut döneminde bin sekiz yüz, bin sekiz yüz yirmi altıda e, Yeniçeri Ocağı e, kaldırıldı. Halkın da desteği oldu. Kışlaları çevresi sarıldı, top atışına tutuldu ve Yeniçeri Ocağı tarihe karıştı. Osmanlı Devleti son dönemde Yeniçeri Ocağı'ndan o kadar bunalmıştı ki e, bu olaya Vakayı Hayriye denildi. Bak, hayırlı olay denildi. Yani Yeniçeri Ocağı'nın tarihe karıştığı, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığı olaya da biz Vakayı Hayriye ismini veriyoruz. Bu açıdan da e, oldukça önemli bir sürecin yerine getirildiğini biz burada söyleyebiliriz. E, yani Yeniçeriler aslında e, bir döneme damgasını vurmuş bir askeri birlik. Üzerlerinde gerçekten Avrupalı araştırmacılar tarafından da çok sayıda araştırma yapılmıştır. E, merak edilen konulardan birisi de şu, aslında Yeniçeriler e, tatbikat yaptılar mı? E, evet, yani normalde savaş antrenmanları yaptıklarını biliyoruz. Cansız hedeflere ok attıklarını e, biliyoruz. Kılıç talimi yaptıklarını biliyoruz. E, aslında Yeniçeri Ocağı'ndaki bozulmayı ilk fark eden Genç Osmanlı, ikinci Osmanlı. E, Yeniçeri, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı planladı. E, hatta hac, hacca gitmek e, bahanesiyle e, İstanbul'dan ayrılacak, Anadolu'ya geçip silah, asker toplayıp İstanbul'a dönüp Yeniçeri Ocağı'nı kaldıracaktı. Ama bu sırrı maalesef başkalarıyla paylaştı ve bu sır da Yeniçerilerin kulağına gitti. Maalesef e, ilk defa bir Osmanlı padişahı öldürüldü. E, Genç Osman e, hatta işkenceyle maalesef e, bir eşeğe ters bindirilerek İstanbul'da dolaştırıldı. E, hatta o kadar güçlüydü ki e, Genç Osman ancak dört tane büyük izbandut gibi Yeniçeri üzerine atlayarak ancak onu e, maalesef e, hayatına son verdiler. Burada da e, Yeniçerilerin aslında ne kadar e, ileri gittiklerini, bir padişah öldürecek kadar ileri düzeye gittiklerini görüyoruz. Zaten bu tehlike sinyaliydi. Normalde son dönemde Yeniçerilere ait e, alternatif ordular da oluşturmaya başlanmıştı. E, özellikle Nizam-ı Cedid gibi ordular, Eşkinci Ocağı gibi, Sekban-ı Cedid gibi. Ama her defasında Yeniçeriler bu batı tarzı kurulan ordulara e, karşı çıktılar. Kazan devirme kelimesi, bugün yine Türkçe'ye giren, e, Yeniçeriler isyan edeceklerinde bu kışlalarında yemek pişirdikleri büyük kazanları getirirler, meydana yığarlardı. E, bunu yapmaları zaten biz istemezlük, yani e, istemezlük kelimesi de aslında isyanların simgesiydi. Yani e, bu kazanları getirip e, meydana koymaları bir anlamda kazan kaldırma, kazan e, devirme, kazan kaldırma ifadeleri bir anlamda Yeniçerilerin isyanı simgeleyen bir, bir şeydi. E, çok sayıda da Yeniçeri isyanı nedeniyle maalesef İstanbul'da huzur kalmamıştı, asayiş kalmamıştı, güven kalmamıştı. E, esnaf rahatlıkla dükkanını açamıyordu, insanlar rahatlıkla pazara gidemiyordu, dolaşamıyordu. Özellikle kahvehaneler e, de toplanıyorlardı. Tütün içip e, farklı faaliyetlerde bulunuyorlardı. Hatta dördüncü Murat kahvehaneleri ve tütünü yasaklamıştı. Buna rağmen sonra yine tekrar açılıp da Yeniçerilerin buradaki olumsuz faaliyetleri devam etti. Yani gördüğünüz gibi Yeniçeriler e, aslında Osmanlı askeri kültürünün, as, e, Osmanlı askeri e, savaş anlayışının e, ve Osmanlı'nın e, yükselmesinin temel argümanlarından bir tanesidir. Ve e, Osmanlı'yı hızla yükselten Yeniçeriler maalesef son dönemde e, Osmanlı'nın bu yükselişinin de engellenmesinde e, maalesef kötü bir üne sahip olmuşlardır. E, Yeniçeri Ocağı kapandıktan sonra İkinci Mahmut tarafından yerine e, modern tarzda bir ordu kurulmuştur. Kurulan ordunun ismi de Asakiri Mansure-i Muhammediye, şöyle çevirebiliriz. Muhammed'in muzaffer askerleri diye çevirebiliriz. Kurulmuştur. E, ama Yeniçeri e, uzun yıllar e, bir edebiyata, kültüre e, sinmiştir. Hala da etkisi az önce de bahsettiğimiz gibi deyimlerde, e, tarih kitaplarında yaşamaya devam ediyor. E, özellikle Yeniçerilere ait e, yani bir, Yeniçeri Ocağı'nın kapanmasının arkasından da resmen bir cadı avı gibi Yeniçeri avı başladı.
E, hatta Yeniçerilerden kalma mezar taşlarını bile kırla, kırmaya kadar ileri düzeyde çok farklı bir e, olaylar oldu. E, Yeniçerilerin bir kısmı Anadolu'ya geçti, bir kısmı kılık değiştirdi, bir kısmı farklı yerlere gitti. Ki gerçekten çok ciddi bir, yani Yeniçerilerden bunalan insanların e, çok ciddi anlamda e, Yeniçerilerden intikam alma duyguları vardı. Bunun sonucunda da Yeniçeriler e, tarihe karıştı. Bunu da özellikle söyleyelim. Evet, bu haftaki programımızda e, Yeniçerileri işledik. Yine Yeniçerilerle ilgili e, daha fazla bilgi sahibi olmak isteyen sevgili okurlarımız e, Eğlenceli Tarih serisinde tüm yönleriyle yetkin kaynakların taranmasıyla elde edilen e, Ocağına Düştüm e, Yeniçeri kitabını özellikle tavsiye ederim. Bununla ilgili farklı bilgiler, yani daha fazla bilgi öğrenmek istiyorsanız e, Ocağına Düştüm Yeniçeri okumanızı tavsiye ederim. E, bu haftaki programımız bu kadar. Haftaya çarşamba görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum.